Şifa olsun Özlem Hanım, nasıl geçti bugünkü kristal yatak seansınız?
Çok teşekkür ederim. Çok harikaydı. Dokuzuncu seansım ve vücudum artık o kadar güzel, o kadar mükemmel derecede enerjiye doydu ki.
Şifa olsun.
Artık böyle diyor ki sen evet alman gerekeni aldın. Tekrarlayacağım ama. Bir uçan balona bindim, rengarenk. Bir o yana bir bu yana, o kadar rahattım ki enerjiyi alırken vücudumun böyle kuş gibi olduğunu hissettim. Çok güzeldi, mükemmeldi.
Şifa olsun.
Yaşamak lazım. Gerçekten hala şu an gözlerim kapalı o anı yaşıyorum.
Harika.
Anlatırken bile çok güzel. Yani insan gerçekten bu yatakta kendine değer verdiğini, bir birey olduğunu, kendi olduğunu, ben olduğunu anlıyor. Bunu anlamak için de azıcık kendine zaman ayırmak lazım. Ben kendime teşekkür ediyorum. Böyle bir zaman ayırmışım kendime.
Şifa olsun. Biz de teşekkür ederiz.
Çok çok teşekkür ediyorum vallahi.
Deneyimlerinizi paylaştınız bizimle.
Çok güzeldi, çok mükemmeldi.
Şifanız daim olsun.
Çok sağ olun.
Sevgilerle.